beşinci sınıf matematik ders kitabı sayfa yetmiş. Etkinlik: aşağıdaki tekrarlı çarpanları üslü ifade şeklinde yazalım. sekiz arkadaşlar tabanımız, buradaki sayıyı yazıyorum. Kaç tane var burada? bir, iki, üç tane olduğu için üstünü üç, sekiz üzeri üç veya sekizin küpü. Tabanım yüz bir. Kaç tane var arkadaşlar? iki tane var. yüz birin karesi ya da yüz bir üzeri iki. Tabanım bir, iki tane olduğu için birin karesi. Tabanım yedi, iki tane olduğu için yedinin karesi. Tabanım doksan dokuz, üç tane olduğu için doksan dokuzun küpü. Tabanım on yedi, üç tane olduğu için on yedinin küpü. Geçelim alt tarafına. onun karesi arkadaşlar, okunuşunu yazıyorum. onun karesi. Üslü ifade olarak arkadaşlar on çarpı on eşittir yüz. Geldik buraya arkadaşlar beş. beşin karesi. Üslü ifadesi arkadaşlar. Normal e, çarpma olarak yazalım. beş çarpı beş eşittir yirmi beş. Geldik diğerine. yedinin küpü. İşlemi yapalım. yedi çarpı yedi çarpı yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı yedi üç yüz kırk üç. Geldik buraya arkadaşlar on bir. on birin küpü. Yazılışı buraya çarpmayla yazalım. on bir çarpı on bir çarpı on bir. Burada arkadaşlar on bir ile on biri çarpıyorum. yüz yirmi bir. yüz yirmi bir ile de on biri çarptığım vakit arkadaşlar cevabım bin üç yüz otuz bir. Geldik buraya on iki. on ikinin küpü, özür diliyorum karesi. Buraya da on iki çarpı on iki. on iki ile on ikiyi çarptık. yüz kırk dört. Geldik son sorum. altı. altının küpü. altının küpü çarpmasını yapalım. altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile de arkadaşlar buradaki altıyı çarptık mı cevabımız iki yüz on altı. Üçüncü soru, aşağıdaki işlemlerden hangisi bir doğal sayının karesine ya da küpüne eşit olanları belirleyelim arkadaşlar. Burada dokuzun küpüne eşittir.
Burada sayılar farklı olduğu için olmaz. on dördün karesine eşittir. yüz sekizin karesine eşittir. Burası olmaz. Burası da yirminin karesine eşittir. Sayfa yetmiş iki. Şekildeki dairelerin içinde üslü ifadeler verilmiştir. Bu üslü ifadeler değerine göre büyükten küçüğe doğru yan yana sıralandı. Ortadaki dairenin içinde yazan üslü ifade hangisidir? Evet, bakalım arkadaşlar. dört, dördün karesi on altı, üçün küpü üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, ikinin küpü sekiz, beşin karesi yirmi beş, sıfırın küpü bir. Burada en büyük arkadaşlar yirmi yedi, sonra yirmi beş, ortada arkadaşlar on altı bulunur. İkinci soru, beşin küpü ile sekizin karesinin toplamı kaçtır? beşin küpü arkadaşlar, beşin küpü beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beştir. sekizin karesi altmış dörttür. Toplamını soruyor arkadaşlar. yüz yirmi beş ile altmış dördü toplayalım. dokuz, sekiz, bir yani yüz seksen dokuz. birin karesi ile dokuzun küpü. birin karesi arkadaşlar, birin karesi birdir. dokuzun küpü, dokuzun küpü arkadaşlar. dokuzun küpü yedi yüz yirmi dokuzdur. Çarpımı da arkadaşlar bir çarpı yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz yirmi dokuz. dördün karesi, dördün karesi on altı. ikinin küpü sekiz. dördün karesi ikinin küpünün kaç katı arkadaşlar? on altıyı sekize böldüm mü on altı bölü sekiz eşittir iki. Küpün, küpünün değeri yüz otuzdan küçük kaç tane doğal sayı vardır? birin küpü birdir. ikinin küpü sekizdir. üçün küpü üç kere üç dokuz yirmi yedidir. dördün küpü dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. beşin küpü beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Evet, başka yoktur arkadaşlar çünkü yüz yirmi beşe geldik. Toplam arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane vardır. D. Küpü yüz yirmi ikiden küçük, karesi otuzdan büyük kaç tane doğal sayı vardır? Küpü iki yüz yirmiden küçük. Yukarıda arkadaşlar zaten beşe kadar bulmuştuk küpleri. altının küpünü bulduğumuz zaman arkadaşlar altının küpü iki yüz on altıdır. Yani küpü iki yüz yirmiden küçük, karesi otuzdan büyük. Şimdi karelere bakalım. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuzu geçiyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman her iki şartı sağlayan birler var, ikiler var, üçler var, dörtler var, beşler var ancak altıyı alamam. Toplam beş tane vardır. Bir basamaklı çift doğal sayının kareleri toplamı kaç? Evet, bir basamaklı çift doğal sayılar. ikinin karesi dört. Şuraya yazayım.
üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Burada üçün karesini alamayız arkadaşlar. Çift değil. beşin karesini alamam. altının karesi otuz altı. yediyi alamam. sekizin karesi altmış dört. Bunları arkadaşlar toplayalım. yüz. Cevabımız yüz yirmi. Üçüncü soru, yukarıdaki ifadelerdeki sembollerin yerine gelecek rakamları yedi basamaklı farklı bir doğal sayının binler bölümünü oluşturmaktadır. Önce şunları bir bulalım. Burası dört. Burası iki. Üçgenimde yedi. Bunlar yedi basamaklı rakamları farklı bir doğal sayının binler bölüğünü oluşturuyormuş arkadaşlar. Buna göre yazılacak yedi basamaklı en küçük doğal sayı. Binler bölüğünü oluşturduğuna göre ve küçük olması için iki en küçüktür, sonra dört, sonra yedi. Bu binler bölüğü arkadaşlar iki yüz kırk yedi binler bölüğüne yazdık. yedi basamaklı olduğu için arkadaşlar rakamları farklı olduğu için artık ben iki, dört, yediyi kullanamam ve en küçük olması için burasına bir yazıyorum. Daha sonra diğer sayıları da buralara yazmam gerekiyor. sıfır, üç ve beş. Sayım bir milyon iki yüz kırk yedi bin otuz beş. Ve dördüncü soru. beş apartmanın her birinde beş kat ve her katında da beş daire bulunmaktadır. Buna göre bu apartmandaki toplam daire sayısını soruyor. Öncelikle şöyle bir apartman düşünelim arkadaşlar. Bir apartmanda beş tane kat varmış. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane kat yaptım. Ve her katta beş varsa arkadaşlar beş, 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 beş kere beş, yirmi beş. Her bir apartmanda yirmi beş daire var. beş apartman varsa arkadaşlar yirmi beş çarpı beş toplam yüz yirmi beştir. Bu aslında beşin küpü şeklinde de ifade edilir. beş hangisinde sembolden yazılacak sayıları bulalım arkadaşlar. otuz altı eşittir altının karesi. bin onun küpü arkadaşlar on çarpı on yüz, yüz çarpı on bin. on ikinin karesi yüz kırk dört, on birin karesi yüz yirmi bir. Sayfa yetmiş dört. İşlemleri yapalım, sonuçlarını bulalım. Önce parantez içi seksen bölü beş on altıdır. on altı artı on altı otuz iki. kırk sekiz bölü on altı üç, yüz yirmi çarpı üç üç yüz altmış. on sekiz eksi iki on altı. dördün küpü arkadaşlar dört çarpı dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört bölü on altı cevabımız dört. yüz bölü dördün küpü eksi on, on dört. dördün küpü arkadaşlar altmış dört, altmış dört eksi on dört, burası elli. yüz bölü elli iki. Buradaki işlemin sonucunu kaç ile çarparsak dördün karesi olur. dördün karesi on altı olduğu için arkadaşlar ikiyi ben kaç ile çarparsam on altı olur. on altı bölü iki eşittir sekiz.
Burasının sonucu on iki olması gerekiyormuş arkadaşlar. dört yüz sekseni ben on ikiye böldüğüm zaman burası kırk olması gerekiyor. kırk olması için üçgenin altmış olması gerekir. sekiz çarpı dört otuz iki. otuz ikinin üzerine on altı ekledik. kırk sekiz. Buraya bakalım. yirmi. yirmi çarpı sekiz yüz altmış. yüz altmıştan kırk sekiz çıkartıyorum arkadaşlar. iki, bir, cevabım yüz on iki. Bunu da altmış olarak işaretledik. Üçüncü soru, sonuçları bulalım. iki yüz yetmiş bölü altı. Burası kırk beş arkadaşlar. beşin küpü yüz yirmi beş. yüz yirmi beş eksi kırk beş, cevabım seksen. A'ya baktık arkadaşlar. Buraya seksen yazalım. iki. yüz altmış bölü iki çarpı on. iki çarpı on yirmi. yüz altmış bölü yirmi sekiz. B'ye de yukarıdan aşağıya sekiz yazıyorum. C iki yüz elli eksi elli iki yüzdür. onun küpü de arkadaşlar bindir. binden iki yüz çıkarttık mı? sekiz yüz. C nerede arkadaşlar? Özür diliyorum arkadaşlar. Burada bir bölme varmış. binden bini bin bölü iki yüz. bin bölü iki yüz arkadaşlar beştir. Ç on iki çarpı yedi seksen dört. doksan altıdan seksen dört çıkarttık. on iki. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.